Bir adet orta boy soğanı gelişi güzel bir şekilde doğradıktan sonra zeytinyağı, tuz ve karabiberle kavuruyorum. Biraz su eklerseniz hem çelik tencereye yapışmasını engellersiniz hem de kokusunu biraz daha bastırabilirsiniz. Soğanlar kavrulunca küp küp doğradığım bir adet patatesi ve bir adet havucu ilave ediyorum. Onları da 1-2 tur çevirdikten sonra yıkayıp ayıkladıktan sonra küçük parçalara böldüğüm kuşkonmazı ilave ediyorum. Bu şekilde de 1-2 kere çevirip üzerine su ekliyorum. Biliyorsunuz suyunu başta fazla eklemiyorum. Püre gibi oluyor ama sonrasında açmak benim elimde. Patatesler ve havuçlar yumuşadıktan sonra el blender ile çekiyorum ve istediğim kıvama gelene kadar kaynar su ekleyerek açıyorum. Kremamsı bir doku elde edebilmek için de Hindistan cevizi sütü ekliyorum ve son olarak baharatlarını tekrar kontrol edip çorbamı servis ediyorum.